Evet, görüyorsunuz maşallah muhallebim soğudu. Üstüne böyle çilek kesip çocuklara vereceğim şu anda. Bu arada Rana Bey de geldi.
Hoş geldin.
Rana Bey, senin de işçiler günün kutlu olsun.
Yok yok, hoş geldin.
He?
Afiyet olsun çocuklara.
Al bakalım. Al bakalım. Tut. Evet, yiyin bakalım tadın nasıl olmuş. Muhammed Emre, sen tadacak mısın?
Nerede? Aa, biz bir şey diyeceğiz ya. Biz artık bu açtım.
Gösterdik galiba, değil mi?
Yani burada kapıda kimse gelecek. O zaman dışarı çıkaracak.
Ayakkabı ya da terlik dışarıda çıkarılacak.
Güzel yaptım. Bunu doğru söyle.
Yani hiç söylemeye bile gerek kalmayacak.
Hmm. Aynen. Yani herkes geliyoruz artık. Yani öyle bir şey yapmıyorum.
Herkese selamünaleyküm. Yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Elhamdülillah bizler de çok çok iyiyiz. Güzel ablalarım, güzel kardeşlerim. Bugünkü vlogumuz normal böyle ev vlogu olacak. Zaten e, biliyorsunuz normal ev vlogları çekiyoruz. Evet, Muhammed Emre ne yapıyor burada bir bakalım. Muhammed Emre, aşkım. Merhaba yap. Merhaba, merhaba ablalar. Evet, benim prensesime bakın. Benim prensesim banyo yaptı, saçları parıldadı. Ondan sonra cima yeni ciciler giydi maşallah benim prensesime, maşallah. Aa, Fatma çok mutlu oluyor bu arada Fatma'yı övünce. Evet, bu arada biz daha yeni kalkmadık. Bayağı bir zaman oldu. Ben bütün işleri hallettim. Banyoyu yıkadım, ondan sonra süpürge yaptım, ondan sonra vilada çektim, arka tarafı yıkadım, ön tarafı yıkadım. Değil mi Fatma? Ondan sonra merdivenleri sildim. Sadece bulaşıklarım kaldı. İnşallah onu da halledeceğim. Bir de sizlere Firoze'yi göstermek istiyorum. Evet, şimdi Firoze. Merhaba Firoze. Selamünaleyküm. Firoza. Selamünaleyküm. Avaz thodi si kam karo. Evet. Su şişelerini yere atmışlar, görüyorsunuz. Avaz kam karo karo karo. Şabaş. Evet Firoze, nasılsın? İyi misin? Evet, çocukların üçü de banyo yaptı. Tertemiz oldular biliyorsunuz. Kafalarına, daha doğrusu saçlarına ben saç bakım yağı sürmüştüm. Bakın saçları parıldıyor gerçekten de. Hem yumuşacık hem de parıldıyor. Evet, Muhammed Emre yine bir şeyler karıştırıyor. Değil mi Muhammed Emre? Oğlum sen bunları neden karıştırıyorsun anlamıyorum ben seni. Muhammed Emre'nin akşam ateşi vardı bu arada. Ondan sonracığıma e, sabaha kadar hiç bana şey yaptırmadı, iş yaptırmadı maalesef. Uyuyamadım da, sadece kalkıp kalkıp ağlıyordu sürekli.
Şöyle göstereyim, mutfağım çok karışık çünkü akşam mutfağı halledemedim. Onun nedeni de e, Muhammed Emre'nin ateşinin olması ve sadece onunla ilgilenmemdi. Evet. Hadi aşkım onları yerine koy. Hadi işlere başlayalım. Bu arada her yeri tertemiz ettim. Ondan sonra cuma. Şimdi yapılacak işleri söyleyeyim hemen. Hamur yoğrulacak ama ilk önce mutfak temizlenecek. Ocak temizlenecek, bulaşıklar yıkanacak. Ondan sonra onlar yıkanmış olarak bunları yerlerine koyacağım falan. Bu bütün böyle dağınıklığı toparlayacağım inşallah. Arka tarafı da bu arada yıkadım, tertemiz oldu. Evet, o zaman başlayalım. Bu arada şimdiden videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok çok sevinirim. Artık işlere başlayabiliriz. Evet, şu anda ben bulaşıklarımı yıkadım. Şimdi de hamurumu yoğuracağım. Yalnız buralarını daha temizlemedim çünkü öğlen yemeği vakti geldiği için. İlk önce düşündüm ki hamurumu yoğurayım. Ondan sonra hamurumu yoğurduktan sonra da biraz dinlenir. Ben de o zamana kadar buralarını temizlemiş olurum. Şöyle bulaşıklarımızın hepsi yıkandı. Şimdilik burayı dışarıya çıkarttım. Evet, yoğuralım o zaman. Onunla, e, hamurumuz da dinlenene kadar buralarını temizleriz. Evet, maşallah gördüğünüz gibi mutfağım tertemiz oldu. Duvarları falan hepsini temizledim. Ocağımı temizledim. Ondan sonra buralarını hepsini buralarını temizledim. Bu arada hamurum da dinlendi. Öğlen yemeği vaktimiz geldi. Rana da bu arada dışarıya gitti. Çünkü işleri var bazı. Ondan sonra böyle görüntü yumuşacık olmuş. Patates e, böyle harcım kalmıştı dün. Köfte yapmak yerine düşündüm ki yarın öğlende prata yaparım. Çünkü prata yemedik, uzun zaman oldu. Bir de yanında cacık da var. E, o yüzden öğlen yemeğini bu şekilde yaparız diye düşündüm. Şimdi prata yapacağım inşallah. Çünkü çocuklar da ben de bayağı bir acıktık. O zaman biz yemeğimizi falan yiyelim inşallah. Tekrardan zaten e, görüşeceğiz. Evet, şimdi e, biz yemeğimizi falan yedik. Şuradaki unu görüyorsunuz zaten. Yemeğimizi çoktan yedik. Hatta kaldırdım şimdi yeni yeni sofrayı. Burada da Sikina yenge bana e, böyle etli ve mercimek yemeği göndermiş. Mercimek bir de etli yemek karışık. Ondan sonra burada ben ne yapmaya karar verdim onu da söyleyeyim. Hemencecik. Şunun üstüne ne var onu anlamadım. Hemen onu alacağım.
Evet. Şimdi ben inşallah muhallebi yapıyorum. Çünkü Froze bugün o kadar çok istedi ki benden muhallebiyi. Ben de tamam hani madem bu kadar çok istiyorsunuz yaparım dedim. Şimdi yapmaya başladım hatta. Sütümü koydum ocağıma. Şöyle iki yüz elli mililitrelik altı tane sütlü paketim vardı. Paket sütüm vardı. Onları kullandım. Yani toplamda bir buçuk kiloya denk geliyor. bir buçuk kilodan iki yüz elli mililitre az. Çok az böyle yarım su bardağı da su ekledim. Ne oldu? Ne oldu aşkım? Ne oldu? Elin mi geldi? Gel. Gel. Gel gel. Bismillah. Aç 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 aç. Aç aç. Oy, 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 oy. Evet, Muhammed Emre dolapla oynarken eli geldi ama Allah'a şükürler olsun bir şey yok. Muhammed Emre rahatsız olduğu için maalesef bugün bayağı bir üzüyor beni. Değil mi Muhammed Emre aşkım? Değil mi bebeğim? Hiç durmuyor mesela, sürekli ağlıyor. İlacını falan içirdim. Aslında iyi. Ama e, ne bileyim hasta mı o yüzden mi bilmiyorum. E, biraz şımarıklık yapıyor. Hadi aşkım, tatlı yiyecek mi benim aşkım? Muhallebi yiyecek mi benim aşkım? Muhallebi yiyecek mi? <laughs> Muhammed Emre. Ay. Muhammed Emre ay. Şimdi benim sütüm kaynadı. Ben kapattım altını. Biliyorsunuz e, Ramazan'da ben böyle çilekli e, muhallebi yapmıştım. Ondan biraz kaldı. O yüzden onu da bugün değerlendireyim dedim. Böyle e, nereden baksanız bir bardak soğutmak için aldım. Soğuduğunda zaten içine hemen e, şey bunun pudrasını atıyorsunuz, karıştırıyorsunuz ve yavaş yavaş e, hani çorbaya terbiye yaparsınız ya, o şekilde yavaş yavaş böyle döküp karıştıra karıştıra yapıyorsunuz. Çok kolay zaten. Şimdi e, bu arada ben çilek de dün akşam aldırmıştım. Çileğim de var dolapta. Çilekle beraber süslemeyi düşünüyorum. Muhammed Emre biraz da olsa oynamaya başladı. Oy hoy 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 hoy. Evet maşallah görüyorsunuz. Çilekli e, muhallebim hazır. Gerçekten de çok kolay yapılıyor. Yani hemen sütü kaynatıp hemen e, bir bardaklık soğutup pudrayı içine atıp karıştırıp içine döktüm yavaş yavaş. Hemencecik oldu. Sonra da şekerini ekledim. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum çünkü pişti. <clears throat> Ondan sonra şu tencerenin yerine başka büyük bir tencereye alacağım çabuk soğuması için. Soğuduktan sonra da dolaba atacağım direkt. Soğuduktan sonra da servis edeceğim. Ee, üstüne çilek böyle e, doğrayıp biraz böyle şekillendirip inşallah çocuklar çok sevecek diye düşünüyorum.
Evet, şu anda mutfağımı tekrardan temizledim. Sütümü koydum ocağıma. Şöyle su e, doldurdum. bir, iki, üç, dört, beş tane e, maalesef şişemiz boşalmış. Onları doldurdum. Ondan sonracığıma buraları biraz dağıttı. Çocuklar dağıttı maalesef. Oralarını toparlayacağım inşallah. E, bu arada Bu arada bugün e, işçiler günü. Hepinizin işçiler günü kutlu olsun inşallah. İnşallah daha da başarılı olursunuz işlerinizde. Daha da azminiz artar. Sizlere duam bu inşallah. Bu, bu yüzden bugün Pakistan'da bütün her yerde tatil. Hatta dükkanlar bile açık değildi. Frozana, Froza. Hatta dükkanlar bile açık değildi. Rana'ya da tatildi. Rana da işleri vardı, onları halletmeye gitti. Evet, görüyorsunuz maşallah muhallebim soğudu. Üstüne böyle çilek kesip çocuklara vereceğim şu anda. Bu arada Rana Bey de geldi. Rana Bey, senin de işçiler günün kutlu olsun.
Hoş geldin. Yok yok, hoş geldin.
He?
Afiyet olsun çocuklara.
Al bakalım. Al bakalım. Tut. Evet, yiyin bakalım tadı nasıl olmuş. Muhammed Emre, sen tadacak mısın?
Evet, yok yok, bunu verme ya.
Neden?
Bunu verme. Bunu biraz iyi değil.
Boğazları, boğazları iyi değil o yüzden.
Bak bak, kaçıyor kaçıyor. Bak bak bak, burada bak.
Nasıl? <laughs> Fatma. Hani hiç Fatma.
Bak ya, bunu bak. Bu diyorum ben de yiyeceğim.
Aşkım sen de mi yiyeceksin? Tamam, anne sana biraz tattıracak. Üstüne çilek koymayacağız ama.
Tamam, bunu ben.
Evet Rana, senin de işçiler günün kutlu olsun. Bugün Mazduri Day değil mi? Bugün herkese, bütün Pakistan'a tatildi. Hatta marketler bile kapalı bugün. Biliyor musun?
Hmm, biliyorum ya. Ama o kadar ben bir şey diyeceğim ya bu arada.
Sen işlerini halledebildin mi?
Bu arada böyle bir şey var. Ee, insanlar o kadar yani zor durumdayız. Yani kimse böyle yapmıyorum ben yani işe gitmeyeceğim filan. Yani o kadar her şey pahalı olduğu için insanlar o tatili yapmadım biliyorsun.
Yani dükkanlarını açmak zorunda kaldılar.
Evet, ben yani gördüm.
Burada kapalıydı ama dışarıda açıktır mesela.
Burada zaten yani biraz da var.
Aç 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 aç.
Her insan böyle yapıyor bunu.
Yani demek istediğim e, devlette e, nasıl desem, ne diyorlar ona, government?
Government.
Devlet çalışanları için, yani devletin fabrikasında çalışanlar ya da devletin marketinde ya da e, devlet işinde çalışanlar için bütün gün böyle e, tatildi. Yarın yine tatil zannediyorsam, bilmiyorum.
Ne için ne gireyim?
Nasıl yiyorlar? Al şunu biraz tattır şunu.
Tattırdım ama yemiyorum.
Tattır. Bir de ben göreyim bunun tepkisini, nasıl tepki veriyor.
Güzel mi Fatma?
Fatma da güzel diyor ya.
Üstüne mi düşürdün?
Yok öyle.
Firoze güzel mi? Afiyet olsun.
Evet şimdi e, biz biraz gidiyorsunuz orada. Yenge de evde. Şurada cütüsü di ben o. Bakın bu ters giyiyor. Ariş Fatma bazen ters giyiyorum, <laughs> bazen iyi giyiyorum.
Baba maybe.
Ya o giy ya ulti ya ulti.
उल्टी।
Ters. Tamam. Şimdi bak böyle iyi.
Biz dışarıda bu şeyi açmıştık, onu gösterdim.
Ne açtım?
Kapının önünde.
Nerede? Aa, biz bir şey diyeceğiz ya. Biz artık bu açtım.
Gösterdik galiba değil mi?
Yani burada kapıda kimse gelecek. O zaman dışarı çıkaracak.
Ayakkabı ya da terlik dışarıda çıkarılacak.
Güzel yaptım. Bunu doğru söyle.
Yani hiç söylemeye bile gerek kalmayacak.
Hmm. Aynen. Yani herkes geliyoruz artık. Yani öyle bir şey yapmıyorum. Biz onu söylemiyoruz. Yani burada bakıyorum. Ondan sonra kendi kendi terlik çıkarıyoruz.
Kendi kendine çıkarıyorlar. Bu da benim gözümü çıkarmak istiyor ama başka bir konu.
Bu arada <laughs>
İçeride cinlere mi sesleniyor, ne yapıyor?
hmm. Hmm. Evet o zaman gidelim. Al.
Biraz değişiklik olur.
Sen bu benim mi giyeceksin?
Evet, bugün bunları giyeceğim Rana. Bu arada Rana bunları içerisi için koydu ama içeride giymiyor terlik hiç.
Aa, tamam. Yok ben kendi terlik aldım ya.
Ama içeride bunları giymiyorsun sen demedin mi?
Sen kendi terlik giysene.
Terliğimi göremedim şu an.
Tamam. İçeride ben o merdivende koydum ya.
Ama bu terlikleri dışarıda koydu.
Çalo çalo çalo.
Zaten dışarıdaydılar.
Yok ben bir gün sadece dışarıda koydum.
Bir gün oldu Rana. Hava soğuk bu arada.
Ha. Hava yağmur oldu o yüzden de soğuk oldu. Görüyorsunuz.
Sabah yağmur yağdı, ben hemen kalktım, pencereleri kapattım. Ondan sonra dışarıda eşyalarım vardı, onları içeri aldım.
Hava hava çok güzel oldu ya. Ben biraz üşüdüm, ben motorda geliyoruz.
Sen bir hafta sonra gör havayı. Yanacağız Rana, hazırlan.
Ya çok İnşallah ya bir hal olur.
Bir hafta sonra kırk beş dereceye kadar çıkacakmış.
Ya ben bir şey diyeceğim. Burada böyle yani sıcak oluyorum o kadar. Yani insanlar
Sanki burada hurma ağaçları var.
yani aşırı fazla oluyoruz. Kaç derece oluyoruz?
Bak köpek bile üşüyor. Bak üşüdü köpek.
Yok bu zaten her zaman burada oluyoruz. Burada uyuyoruz.
Bizim sokak köpeğimiz.
Bu bunlar da yani bir de terlik.
Ondan sonra böyle bir şey oluyoruz. Burada o kadar sıcak oluyoruz ama biz uyurken de terliyoruz. Öyle.
Aynen öyle. Bir de elektrikler sürekli gidiyor.
Hmm, elektrik çok gidiyor Pakistan'da. Tamam o zaman biz yengelere gidelim biraz onlarla sohbet muhabbet yapacağız. Ondan sonra bir saat kadar oturacağız. Ondan sonra
Bugün Rana'ya tatil olduğu için dedik hani biraz uğrayalım. Zaten normalde gidemiyoruz.
hmm, o zaman biz bir saat kadar oturacağız, muhabbet sohbet yapacağız. Ondan sonra geri geleceğiz. Evet efendiler, biz e, geldiler hem de dükkana gittiler. Ondan sonra e, biz eve geldik.
Evet.
Al sana hediye. Al.
Bu benim oğlum. Çok güzel sohbet muhabbet ettik. Ondan sonra cuma e, evet abi de tatildi biliyorsunuz zaten bütün Pakistan'a tatildi bugün.
Bugün abi de evdeydim.
O yüzden güzel vakit geçirdik. Muhammed Emre de uyudu. Çocuklara da bakkaldan bir şeyler aldık yemeleri için. Abur cubur. Çok seviyorlar. Şimdi Rana dedi ki karnım acıktı Neslihan. Ben de dedim ki tamam Rana Bey.
Hmm.
Hemen.
Evet ya, benim karnım acıktım. Ben bugün dışarıdaydım o yüzden de.
Evet. Şimdi ekmeğimi yapacağım. Bu arada bugünkü videomuzu beğendiyseniz şimdiden beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güzel güzel yorumlar da istiyorum.
Geçinci videoya teşekkür ediyoruz. Yani çok güzel bir video. İzlediğin için hem de çok güzel.
Ee, perde biliyorsun değil mi?
Hmm.
Perdeyi çok sevmişler. O yüzden hepinize çok çok teşekkürler.
O zaman o zaman herkese teşekkür ediyoruz.
Rana duraksadı. İnşallah yepyeni vloglarda tekrardan görüşmek üzere.
Bye bye.
Allah'a emanet olun hepiniz.